SGTV Denizcilik Haberlerine hoş geldiniz. Ben Deniz Güzgen. Balık avı yasağı döneminde salyangoza yönelen balıkçıların mesaisi başladı. Batı Karadeniz'in önemli limanlarından Düzce'nin Akçakoca ilçesinde balıkçılar, balık avı yasağı döneminde yöneldikleri salyangoz avcılığına başladı. Deniz çayırlarına zarar veren çalışma durduruldu. Bodrum'un Ortakent sahili önlerinde önceki gün başlatılan ve belediye tarafından durdurulan çalışmanın verdiği hasar sualtı kamerası tarafından gözler önüne serildi. Kuraklık, Panama Kanalı'ndaki nakliye fiyatlarına da yansıdı. Küresel gemi trafiğinin %6'sının yapıldığı Panama Kanalı, kuraklık nedeniyle sıkıntılı günler yaşıyor. Su seviyesinin düşmesi, kanalı kullanan gemilerin yük miktarlarında değişikliğe zorluyor. Bu da taşımacılıkta zamlı fiyatlar demek. Birleşmiş Milletler, 485 mülteciyle birlikte kaybolan teknenin bulunduğunu açıkladı. Uluslararası Göç Örgütü Sözcüsü, 2 gün boyunca haber alınamayan teknedeki mültecilerin Libya'ya götürüldüğünü söyledi. Sözcü, Libya, göçmenlerin geri getirilmemesi gereken güvensiz bir liman dedi. Hint donanmasına ait MiG-29K uçağı, uçak gemisine ilk gece inişini yaptı. Hindistan donanmasına ait MiG-29K savaş uçağı, INS Vikrant uçak gemisine ilk gece inişini başarıyla gerçekleştirdi. USS George Washington, 6 yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri donanmasına geri döndü. Nimitz sınıfı nükleer enerjili uçak gemisi USS George Washington, donanma sistemlerindeki eksiklikleri ortaya çıkaran sancılı bir dönem haline gelen 6 yıllık uzun bir revizyondan sonra, 25 Mayıs'ta Amerika Birleşik Devletleri donanmasına resmen teslim edildi. Çin'in Shandong uçak gemisi Tayvan Boğazı'ndan geçti. Çin'in Shandong uçak gemisinin, Çin egemenlik ihtilafı içinde olduğu Tayvan adasını ayıran boğazdan geçiş yaptığı bildirildi. Uzak ülkeler stratejisi kapsamındaki ihracatta rekor düşüş. Uzak ülkeler stratejisi kapsamındaki 18 ülkeye yapılan ihracatta yılın ilk 4 ayında %22,7'lik düşüş görüldü. İhracatçılar cephesinden yeni sitaların yapılması, ticaret müşavirlerinin sayısının artırılması önerileri geldi. İzmir Körfezi için kirlilik uyarısı. Türkiye Tabiatını Koruma Derneği Bilim Danışmanı Erol Kesici, İzmir Körfezi'nde kirlilik nedeniyle müsilaj, deniz salyası oluşumu belirlediklerini ifade ederek, eğer gerekli önlemler alınmazsa yaza doğru bu müsilaj olayı şiddetle artacaktır, dedi. Venedik'teki ünlü Büyük Kanal'ın suyu yeşil renge büründü. İtalya'nın kanallarıyla ünlü Venedik kentindeki Büyük Kanal'ın bir bölümü yeşil renge büründü. Filipinler, Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya ile ortak sahil güvenlik tatbikatı düzenleyecek.
Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Filipinler sahil güvenlik birliklerinin, bölgede Çin ile artan tansiyonun gölgesinde ortak tatbikat yapacağı bildirildi. Yeniden müsilaj tehlikesi. Önlem alınmazsa artacak. Türkiye Tabiatını Koruma Derneği Bilim Danışmanı Erol Kesici, İzmir Körfezi'ndeki kirlilik nedeniyle müsilaj oluşumu uyarısında bulundu. Kesici, eğer gerekli önlemler alınmazsa yaza doğru bu müsilaj olayı şiddetle artacaktır. Gana'da teknenin alabora olmasıyla bir kişi öldü, 50 kişi kayboldu. Gana'nın Bono East vilayetinde aşırı yüklü teknenin alabora olması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, 50 kişi kayboldu. Türkiye deniz kurdunu, Yunanistan Kataegis'i iptal etti. Türkiye ve Yunanistan, planlı deniz tatbikatlarını karşılıklı olarak iptal etme kararı aldı. Türkiye deniz kurdunu, Yunanistan ise Kataegis tatbikatlarını iptal etti. Dökme yük gemisinde yangın çıktı. Kore'nin Ulsan Limanı'nda Cape Town Eagle adlı dökme yük gemisinin kargo ambarında yangın çıktı. Rum yönetimi ve Fransa Akdeniz'de ortak deniz tatbikat düzenledi. Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Fransa Deniz Kuvvetleri'ne bağlı savaş gemilerinin Akdeniz'de ortak tatbikat gerçekleştirdikleri bildirildi. Dış ticaret açığı Nisan'da yıllık %42 arttı. TÜİK verilerine göre dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre %42,1 artarak 6 milyar 147 milyon dolardan 8 milyar 738 milyon dolara yükseldi. Ocak-Nisan döneminde dış ticaret açığı %32,9 artışla 43 milyar 444 milyon dolara yükseldi. Çin'de dünyanın ilk M350 yüzer petrol üretim üssü teslim edildi. Çin'in kuzeydoğusunda yer alan Dalian kentinde, dünyanın ilk M350 yüzer petrol üretim üssü teslim edildi. Blue Ocean otonom denizaltı araştırma araçlarının denemesini tamamladı. Birleşik Krallık merkezli Blue Ocean Sismik Hizmetleri, ticarileştirme yolunda büyük bir adım olduğu söylenen otonom denizaltı araştırma araçlarının bir dizi denemesini tamamladı. Yunan armatör, Yunan donanmasına gemi bağışlayacak. Yunan armatör Panos Laskaridis'in başında bulunduğu Aikaterini Laskaridis Vakfı, Yunan donanmasına çok amaçlı bir gemi bağışında bulunacak. İtalya'daki tekne kazasında ölenlerin arasında istihbarat görevlilerinin olduğu belirtildi. İtalya'nın kuzeyindeki Maggiore Gölü'nde 28 Mayıs akşamı yaşanan tekne faciasında ölen 4 kişiden ikisinin İtalyan istihbarat görevlisi, birinin ise emekli İsrail Güvenlik Kuvvetleri mensubu olduğu bildirildi. Bir sonraki SGTV Denizcilik haberlerinde buluşmak üzere, şimdilik hoşçakalın.